Önce Türkiye'de şampiyon oldular, şimdi de dünya şampiyonu olmak için Çin'e uğurlandılar. Robotik yarışması 2018 Makex Türkiye Şampiyonası'nda takım halinde birinci olan Ardahanlı öğrenciler, Çin'de gerçekleştirilecek uluslararası yarışmada Türkiye'yi temsil etmek için yola çıktı. Mavi Gezegen adını taşıyan ve 6. sınıf öğrencilerinden oluşan 4 kişilik ekip uluslararası arenada Türkiye'yi temsil edecek.
Çok mutluyuz ve heyecanlıyız. Umarım Çin'de de aynı başarıyı sergileyebiliriz.
Ardahan Milli Eğitim Müdürü Fikret Çerkezoğlu ve ailelerin katılımıyla öğrenciler için Ardahan Merkez 23 Şubat İlkokulu önünde uğurlama programı düzenlendi.
Kısa süre içerisinde öğrencilerimiz çok büyük başarı elde ettiler. Robotik kodlama atölyemizi 2018'in Mart ayında açmıştık. Burada emeği geçen öğretmenlerime, okul müdürüme, katılımcı öğrencilerimize hepsine teşekkür ediyoruz.
Kısa sürede büyük başarılara imza atan öğrenciler Çin'deki yarışmadan da umutlu.
Kodlama atölyemizde kısa sürede çok fazla çalışarak Türkiye birinciliği elde ettik. Şimdi de daha fazla çalışarak dünya birinciliği elde etmeyi umuyoruz.